Türkiye'de evet FETÖ'cülerin desteklediği, Soros'un kurduğu partiler var. Türkiye'de de Soros parti kurdu. Bizatihi Amerika'nın eliyle parti kurdu. Herkes baksın bakalım kimdir Soros'un partisi.
Erdoğan'ın yenilmesi için tüm dünya birleşti. Bu birleşmenin arkasındaki en büyük güçlerden biri de Soros.
Bir zatla ilgili verilen karar bazı çevreleri çok rahatsız etti. Peki kimdi bu adam? Bu adam Türkiye'nin Soros'uydu.
Seçimlerde Erdoğan'a oy verip yeni gezi hayalleri kuran Soros'un milyon dolarlarını bir kez daha çöp etmeye var mısınız? Macaristan İçişleri Bakanı seçim öncesi telefonda Süleyman Soylu'yla görüşüyor. Küresel zenginlerin tetikçisi Soros'a dikkat edilmesini öneriyor. Soros, Macaristan'da büyük fitneler çıkardı. İktidarı devirmek için sivil toplum örgütlerine, vakıflara, derneklere milyon dolarlar yağdırdı. Başaramayıp doğduğu ülkeden kovuldu. Gezi olaylarında da perde arkasında Soros vardı. Sahibi olduğu Açık Toplum Vakfı'yla ülkelere müdahale ediyor, sokakları ateşleyerek devrim yapıyordu. Firari Can Dündar yıllar önce onunla röportaj yapıyordu. Gürcistan'dan tutun Ukrayna'ya kadar birçok ülkede seçimle gelen iktidarları nasıl devirdiğini ballandırarak anlatıyordu. Gürcistan'da 20 milyon dolara bu işi bitirdiğini, seçilen iktidarı 25 günde indirdiğini gururla söylüyordu. Firari Can Dündar, peki Türkiye diye soruyordu. Türkiye'de fazla para harcama ihtiyacım yok. Sizin Boğaz'daki zenginlerden çok bağış geliyor bize, diyordu. Yani Türkiye'de iktidar devirme girişimlerini neredeyse bedavaya getirdiğini açıkça haykırıyordu. Soros'un Açık Toplum Vakfı Türkiye Şubesi'nin yönetim kurulunda Osman Kavala da vardı. Gezi olaylarının arkasındaki isim olarak şimdi cezaevinde. Soros, Türkiye'deki son seçimlerde Kılıçdaroğlu'nun kazanmasını isteyenlerin başında geliyor. Türkiye'den de kovuldu ama el altından değişik ülkelerden sivil toplum örgütlerine para yağdırmaya devam ediyor. Tüm planlarını Erdoğan'ın kaybetmesi üzerine yaptı. Eğer Erdoğan kazanırsa sosyal medya tetikçileri, dernekler, Amerika, Almanya ve İngiltere'den paraya boğulan vakıflar ve gazeteciler aracılığıyla halkı seçim gecesi sokağa dökmekte B planıydı. Seçim gecesi sosyal medyadan oylar çalındı haberleri yağmaya başladı. PKK ve FETÖ'cüler de bu Soros merkezli plana yoğun katılım yaparak fitne ve tahrik operasyonuna katıldı. Ancak en ilginci CHP Genel Merkezi'nde Ekrem Mansur Komedi Dans ikilisinin canlı yayına çıkıp biz kazandık, Cumhurbaşkanımız Kılıçdaroğlu adına konuşuyoruz diye yalana başvurmalarıydı. Bu çok tehlikeli bir girişimdi. Halbuki İngiliz Independent'ta yazarlık yapan ve Millet İttifakı'na yakın olan gazeteci Levent Gültekin, CHP Genel Merkezi'nden üst düzey bir isimle görüştüğünü açıklıyordu. O üst düzey CHP'li, saat 20'de partimize gelen sonuçlara bakarak bir simülasyon yaptık. Erdoğan %49, Kılıçdaroğlu %45 oy alıyordu. Bu sonucu Kemal Bey'in de önüne koyduk, diyordu.
CHP Genel Merkezi'nde herkesin Kılıçdaroğlu'nun geride kaldığından haberi olmasına rağmen Ekrem Mansur komedi dans ikilisinin sanki seçim sonuçlarını açıklama merkezi gibi ortaya zıplayarak gece boyunca halkı yanıltmaya çalışması ne anlama geliyordu? Kemal Bey'in de gece yarısı 15 saniye kameralar önüne çıkıp kazandıkları yönünde esip gürleyen açıklama yapması ilginçti. Soros, seçim sonuçlarından yeni bir gezi başlatmak istiyordu. Eğer CHP Genel Merkezi'nde oyların girildiği sistem çökmese, belki Ekrem Mansur komedi dans ikilisi sabaha kadar biz kazandık diye yalan söylemeye devam edecekti. Bir de oy ve ötesi diye bir yapılanma vardı. Kendisini YSK'ya alternatif göstermeye çalışan karanlık yapıydı. YSK'nın açıkladığı ıslak imzalı oylarla onların açıkladığı sonuçlar uyuşmuyordu. Bu örgütün açıklamaları da fitne ve tahrik ekseninde dönüyor, açıklamaları sosyal medyayı ayağa kaldırıyordu. Türkiye'nin NATO'ya girişini veto ettiği İsveç'in konsolosluğundan ve Belçika'dan bu örgüte milyon dolarlar yağıyordu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bunun tespit edildiğini açıklıyordu. Türkiye'de oy manipülasyonu yapan bir örgüte İsveç konsolosluğu neden para verirdi? Bunu da Soros'a sormak lazımdı. Küresel sermaye, yerli ve milli lafından nefret eder. Her ülkenin zenginliklerinin kendilerine teslim edilmesini ister. Verilmezse Soros gibi tetikçilerle o ülkelere saldırıp iktidarları devirmek ve yerine geçirdikleri muhalefete aferin demek için her naneyi yer. Bu doyumsuz paraya tapanlar Erdoğan tekrar seçilecek diye çıldırıyorlar. Ekrem Mansur komedi dans ikilisinden tutun sivil toplum örgütlerine, vakıflara, sosyal medya tetikçilerine kadar herkesten medet umuyorlar. İlk tur bitti ama işimiz henüz bitmedi. Asla rehavet yok. Yine gidip oyumuzu vereceğiz. Hatta sandığa gitmeyen yakınlarımızı bile ısrarla oy vermeye taşıyacağız. Türkiye'nin tüm zenginliklerine, yerli ve milli üretimlerine konmak isteyen bu küresel akbabaları bir kez daha sandığa gömeceğiz. Yeni gezi hayalleri kuran Soros'un milyon dolarlarını bir kez daha çöp etmeye var mısınız? Dünya Kafayı Yiyenler Kulübü diye bir şey ortaya çıktı. Erdoğan'ın ilk turdan zaferle ayrılması sonucu yeryüzünün özellikle batı bölgesinde psikopata dönenlerin sayısı çığ gibi artıyor. İslam ve Türk düşmanı Fransız Charlie Hebdo karikatür dergisi kapak yaptı konuyu. Delirmişliğini yansıttı tam sayfa. Erdoğan'dan nasıl kurtulacağız diye manşet atmış bir de. Şöyle bir düşünün. Fransa'da seçimler olsa bizde kimse kapak yapmaz. Türk kamuoyunun umrunda değil. Ancak bu dergi Fransız kamuoyuna ben kafayı yiyorum Erdoğan kazandıkça diye resmen yanık yanık uluyor. Batı'dan bir başka yayın organı da kandırıldık diye ağlıyor. Hani Erdoğan kaybedecekti diye çığlık çığlığa soruyor. Belli ki o da şizofrenik vaka olmuş. Konu Türkiye'deki seçimler ve Erdoğan'ın kazanması olunca bir yerlerine bir şeyler batıyor bu zevzeklerin. Karabasan iniyor heriflere.
Erdoğan takıntısı olan manyaklara dönüyorlar. İstenmeyen düşüncelere, fikirlere, duyumlara, takıntılara sahip olanlara tıpta bir ad konmuş. Obsesif kompulsif bozukluk denmiş. Bunu yaşıyor bu zavallılar. Mutsuzluk bunların yaşam tarzıymış. Erdoğan bu hale getirdi bu hastaları. Saplantılarından kurtulmaları da zormuş, iyi mi? Şifa bulmaları için psikopat olduklarını kabul etmek zorundalarmış ayrıca. Yoksa tımarhanelik olma ihtimalleri fazlaymış. Avrupa ve Amerikan basını yıllardır Erdoğan diktatör diye manşet atıyordu. Amerikan Newsweek son sayısında adeta siz ruh hastası mısınız derecesine hiçbir diktatör ikinci tura kalamaz, Erdoğan'a diktatör demeyin çağrısı yapıyordu. Bizim muhalefette bu ruhsal bozukluğu olan Batı menşeli diktatör kavramına balıklama atlıyordu. Bu argümanı o kadar çok kullandılar ki en sonunda muhalefeti destekleyenleri bile inandıracak hale geldiler. O yüzden sosyal medyada ağzına geleni söyleyen, Kılıçdaroğlu'ya oy vermeyenlere küfür ve hakaret yağdıran, oyların çalındığını iddia eden, ülkeyi terk edeceğini, Amerikan caddelerinde dolaşacak parası olduğunu açıklayanlara kadar sağlığı bozuk bir güruh ortaya çıktı. Bu ülkede özgürlük yok diye bağırıp, ardından küfür kıyamet edecek kadar özgür olduğunun farkında olmayan bir azgın azınlık üretildi bu ülkede. Onlar sosyal medyadan depremzedelere küfür yağdırdıkça CHP belediyeleri de bu afetzedeleri tahsis edilen evlerden atmaya başladı. Verdikleri çadırları bile sökenler oldu. Ortada insanlığı ayaklar altına alan, şehit ailelerine bile söven geniş tabanlı bozukluklar görülmeye başlandı. Aslında muhalefet iktidara talip olurken taraftarlarının psikolojilerini bozacak politikalara imza attı. Hala da atmaya devam ediyor.